Naber arkadaşlar? Naber arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte e, Brawl Stars oynuyoruz. Gördüğünüz gibi on dört savaşçımız var. Bakın. on dört savaşçımız var. Bakın. Gene çıktı. Gene çıktı. Çıktı vallahi çıktı. Şansım çok düşüktü bunun çıkması için. Nasıl çıktı biliyor musunuz? Buradan otuz elmasla geldim, şu kutuyu aldım. Ondan sonra açtım, üç kere zıplattım. Açtım. Geldi. Şu çok güzel oldu ama ya. Ya yemin ediyorum çok güzel oldu. Kupaya bakın ya. İmkansız. Bu yüzden ismini de bu gördüğünüz gibi pro yaptım. Kupa dokuz yüz doksan bir. Bunun videosu da olacak arkadaşlar. Kulübümüze katılın arkadaşlar. Kulübümüzün ismi Haçkırlar. Güzel bir isim. Öyle salladım arkadaşlar. Bunun anlamında bir şey var mı? Yorum, yorumlara yazın. Kulübe katılamıyorum diyorsanız, e, katılamıyorum diyorsanız buradan bu telefonu çekin. Ondan sonra diğer telefona da yazın. Ondan sonra da diğer tablet birinin sizin telefonunuz varsa fotoğrafını çekin. Ekran görüntüsünü alın. Veya tabletiniz. Ondan sonra ona baka baka şey yapın, yani ismini yazın. Bakın. Tekrar gösteriyorum. Videoyu durdurun. Bunu böyle fotoğrafını çekin yazamıyorum diyorsanız veya videoyu durdurun, bekletin, böyle yazana kadar bekletin. Ondan sonra da kulüpten şey olsun, katılın. Kulübe katılırsanız çok mutlu olurum. olurum. Ee, like atıp abone olmayı unutmayın. Ve yandaki zil tuşunu açmayı unutmayın. Ee, YouTube kanalınız varsa bana da söyleyin. Ben de sizin kanalınıza like atıp abone olayım. Ee, kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere ve görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bay bay.